Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili boğa burçları. Boğa burçları öyle bir e, e, enerjim düştü ki boğaların falını dört kere baktım arkadaşlar. <laughs> Birinde mikrofonu açmayı unutmuşum. Bakayım, kontrol edeyim. Ha, sesim gitmemiş, videoyu boşa çekmişim. Birinde e, telefonum çaldı, bıraktım, geri dönüşümde bayağı bir süre geçti. Birinde başka bir şey oldu. Yani birinde yine bir şey oldu. Tam dört kere çekmeye teşebbüsünde bulundum. Hepsi yarım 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 kaldı. Hepsini birden <laughs> bıraktım. Tekrar bir çekim yapmak için oturdum. Arkadaşlar boğalarda bir türlü o tamamlanmayı yapamadım. Yani ne oldu anlamadım ama gerçekten sinir oldum. Dört kere üst üste boğaların e, aralık ayı falıyla uğraştım. Bunu en çok akrep ve oğlakta yaşıyordum <laughs> bu garip enerjiyi ama ilk defa boğada da yaşadım. Çok sıkıntılıydı. Evet, şimdi inşallah bir sorun olmadan boğaların aralık ayına bakacağız. Yalnız ciddi bir enerji düşüklüğünüz ve nazarınız olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten falınızı bir türlü ama bir türlü kaç gündür bakıyorum bakıyorum bitiremiyorum. Bakıyorum bakıyorum bitiremiyorum. Sürekli bir engel çıktı. Sürekli bir şey çıktı. Yani gerçekten böyle sinirlerim tavan yaptı. En sonunda bırakayım dedim. Evet, şimdi aralık ayı boğalar. Bakalım neler göreceğiz. Evet. Tam da zaten yaşadığım şekilde acayip bir gözünüz nazarınız var arkadaşlar. Ciddi bir gözünüz nazarınız var. Yani oh, birçok şeyinize de engel olan bir nazarınız var. Böyle bayağı bir tıkanmalar yaşatmış size. Evet, bu dönemler aslında biraz bu etkilerin son demlerini yaşıyorsunuz gibi görünüyor. Biraz daha kendinize gelmeye başlamışsınız gibi görünüyor. Özellikle son iki sene öncesine e, doğru diye düşünüyorum. Son iki senedir özellikle boğalarda <clears throat> maddi kayıplar, manevi kayıplar ama en çok da maddi kayıplar görünüyor. Mesela e, bir iş yapmak için bir, bir şeylere başladınız ama ne oldu? O işi yapamadınız arkadaşlar. Ya iş çok güzel kazançlı bir iş gibiydi ama bir türlü bir şeyler e, oldu, bir engeller çıktı ve kazanamadınız. Kapatmak zorunda kaldınız, bir şeyler oldu. Ya da e, parayla ilgili başka bir e, sorunlarınız çıktı ama iş ve para konularında ciddi engeller, ciddi tıkanıklıklar, ciddi blokajlar yaşamışsınız son iki senedir. E, bunun haricinde e, İkili ilişkilere bakarsak bayağı bir sallantıya girmiş bazı ilişkiler görüyorum. Ciddi sallantılar yaşanmış. Bazıları ekonomik açıdan, bazıları ise karşı taraftan kaynaklanan. Ama karşı taraftan kaynaklananların e, çoğunluğunda üçüncü şahısların etkisini görüyorum arkadaşlar. Yani biraz böyle e, şöyle söyleyeyim. Üçüncü şahıs derken belki aranız bozuldu, aranızı düzeltmek için devreye giren bir iki kişi oldu. Bu devreye giren bir iki kişinin aslında çok da ara düzeltme tarzında konuştuğunu düşünmüyorum. Biraz sanki ateşi körüklemişler gibi geldi bana bazı şeyleri. Ya belki bilinçli, belki bilinçsizce yapılan bir şey, bilemiyorum. Ama bu iki kişi aslında çok da ara düzeltmeye gelmiş gibi görünmüyor bana. Yani sanki altta yatan başka nedenler var. Şurada bir deve var, görüyor musunuz? Küçücük şurada. Bu deve e, arkaya bakıyor arkadaşlar. Geriye doğru bakıyor. Yani bir şey gelecekmiş aslında. Bakın, şanslı ve kısmetli bir şey gelecekmiş. Ama geçmişte takılan bir takım şeylere, e, engellere takılmış ve gelememiş. Yani oradaki geriye bakmasını da şu şekilde e, açıklayabilirim. O geçmişteki engel olan, blokajı yaratan şeylerin çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bu bir kişi olabilir, bu bir e, maddi yetersizlik olabilir vesaire vesaire. Ama bu devenin öne doğru bakması gerekirken arkaya doğru bakıyor. Ya bu devenin e, size gelebilmesi için bu yükün, bu deve daha çok biliyorsunuz maddi e, kazançtır. E, bunun size gelebilmesi için arkadaşlar maalesef ki o geçmişte çözmediğiniz e, ya da çözemediğiniz bir şeyin çözülmesi gerekiyor. Belki de sizden kaynaklı bir şey değil. Yani daha önce oluşmuş bir engel var orada, bir blokaj var ve onun çözülmesi gerekiyor. Hani bazı şeyler e, zamana bağlıdır. Bazı şeyler hani e, vakti gelmeyince çiçek açmaz, vakti gelmişse işte vakti gelmeden yaprak düşmez deriz ya. Belki de bazı şeyler gibi bu da bir vakti var ve onu bekliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, geleceği zaman gelememiş ama e, artık Aralık'ta önünüzün açıldığını söyleyebilirim. Özellikle şu e, yıldız düşüklüğünüz, nazar düşüklüğünüz biraz şey e, nasıl diyeyim, kalp grafiği gibi, hani E K G gibi böyle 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 bir şeyi vardır ya, e, yükselip inişli böyle şey vardır ya, onun gibi. İki gün modunuz iyi ise iki, iki gün modunuz böyle bir garip boşlukta gibi, ne istediğini çözemiyor gibi, ne istediğini bilmiyor gibi. Yani bir gün çok böyle kendinden emin, kararlı, evet şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bir gün bir bakıyorsunuz ki e, bütün modunuz düşmüş gibi bir e, süreç geçirmişsiniz. Yavaş yavaş toparlanma evresine girmiş olduğunuzu görüyorum. E, bazı boğalarda yeni ilişkiler, yeni arkadaşlıklar var. Fakat bazı boğalarda öyle bir görüntü çıkmış ki bir evliliği bitirmiş, başka bir evliliğe başlamak üzere gibi ya da başka bir birlikteliğe başlamak üzere gibi. Ama neden evlilik dedim? Çünkü bazı boğalarda benim gördüğüm kadarıyla arada çocuk ya da çocuklar var. Bu kişilerin mecburen de biraz belki e, nasıl derler, iletişim içerisinde kalması da gerekliliği yüzünden biraz sıkıntılı zamanlar doğmuş. Ama benim gördüğüm kadarıyla yani e, biraz karşı taraf sıkıntılı. Yani sevgili boğaların e, partnerlerinde biraz sıkıntı var. Bu partnerlerindeki sıkıntı biraz e, psikolojik gibi. Yani biraz e, dengesiz hareketler oluşmaya başlamış. Biraz hmm, zorlayıcı etkiler yaratmaya başlamış karşı taraf. Yani bir şeyler yapmaya başlamış. Bir şeyleri kendisiyle olması için belki de bir şeyleri e, zorlamış, sıkmış gibi bir e, durum söz konusu burada. Evet, bazı boğalarda evet dediğim gibi yeni ilişkiler var. Arkadaşlar bazılarında da geri dönüşler var. Yani ben geri dönüşleri biliyorsunuz, beni her zaman takip edenler bilirler. Denenmişi denemek e, çok sağlıklı bir şey değildir diye düşünen bir insanım. Yani bitmesi gereken zaten ömrü vadesi bitmiştir ki bitmiştir yani diye düşünüyorum. Ama bir de şöyle bir yanı var tabii ki. E, bitmiş olan kişi size geri dönüyorsa e, orada temizleyemediğiniz bir enerji vardır. Orada alamadığınız bir ders vardır ki ya o kişi ya da ona benzer bir kişi tekrar hayatınıza girer. Demek ki orada çözmeniz gereken bir şey var. Kendi içinizde çözmeniz gereken bir şey bu. Yani O enerjiyi e, kendi alanınızdan temizleyememişsiniz. Mesela aşırı kıskanç, aşırı takıntılı, aşırı bilmem ne, böyle sürekli insanı negatif etkilerle boğan ve dibe çeken bir partneriniz var. Bu partnerden e, ayrıldınız, aradan atıyorum beş ay geçti, altı ay geçti ya da bir sene geçti. Tekrar geri döndünüz ya da başka biri girdi hayatınıza ama al birini vur ötekine tarzı bir insan, hayatınıza yeni giren insan. Ha, ne oldu? Orada demek ki sizin temizlemeniz gereken bir enerji var ve siz bunu temizleyememişsiniz ki tekrar tekrar aynı şeyleri hayatınıza çekiyorsunuz. Yani bunu temizlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer bu durumdaysanız, beni dinleyenlerden artık yani kolektife hitap ettiğimiz için tabii ki herkesin hayatında bu tarz bir ilişki olacak diye bir şey yok. Ama böyle bir ilişkiniz varsa bilmeniz gereken şey şu. Neden hep bu insan ya da bu tarz insanlar hayatıma giriyor diyorsanız enerji alanınız bu insanları çekiyor demektir. O enerji alanını temizlemeniz gerekiyor. Yani farklı e, insanları çekebilmeniz için hayatınıza o enerji alanınızı değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Hmm, bunun haricinde bir resmi kapı var arkadaşlar. Bir devlet kapısı bu. Bu devlet kapısıyla ilgili de biraz e, sıkıntılı, zorlu bir süreç. Ya yaşanmış ya yaşanacak ya da şu an hala yaşanıyor. Orasını tam kestiremedim ama <clears throat> bu kapıyla ilgili e, bir alacak verecek davası olabilir. Bir miras, bir para konusu olabilir. Fakat e, biraz böyle e, kan bağı da içeriyor gibi sanki oradaki insanlarla aranız. E, yani <clears throat> ha, sizin değil eşinizin de olabilir bu. Yani çünkü sonuçta aynı haneye düşüyorsunuz. Sanki e, akrabalarla bölüşülemeyen e, bir şey olabilir. <clears throat> Yapılamayan bir şey olabilir. Pardon, bir gıcık tutuyor ki bugünlerde. Evet, böyle bir mahkeme görünüyor arkadaşlar. Ya biraz uğraştıracak gibi, sonuç sorarsanız biraz uğraştıracak gibi ama <clears throat> şöyle bir şey var ki siz nasıl isterseniz o şekilde olacak. Ama mücadeleyi bırakmamanız şartıyla, mücadeleyi bırakmamanız kaydıyla. Yani siz dirayetli ve kararlı olursanız kazanacaksınız. Biraz zaman da alabilir mi? Alabilir. Bu tamamen biraz sizin elinizde gözüküyor yalnız sevgili boğalar. Bunun haricinde Ya şimdi bu mahkeme, e, dedim ya hani kan bağları e, gözüküyor gibi bir şey var burada. Bakın bu mahkeme ertelenme e, olabilir ya da ertelenmiş olabilir. Ama bu e, konuyla ilgili de bir haber gelecek arkadaşlar. Sanki e, birisi nasıl diyeyim bir arabuluculuk, bir anlaşma, bir uzlaşma gibi bir e, seçenek sunacak ve bir kocaman bir A harfi çıkmış. Yani bu gelecek olan kişinin isminin veya soy isminin içerisinde olabilir, bilemiyorum. Bazı boğa burçları var ki, hani dedim ya geçmişten birileri gelebilir. Ya sanki böyle çok emek vermiş olduğunuz bir ilişki gibi görünüyor bu bana ama şöyle de bir şey var ki ya artık tamam bitti artık tamamen dediğiniz şey aslında bitmemiş olabilir. Bir şeyler karşı taraftan hortlayabilir. İşte pişmanım, işte şöyleyim, böyleyim, bilmem şunu düzelteceğim, bunu yapacağım diye geri gelmek isteyebilir. Yeni bir ilişkiye başlayacak bir boğa burcuysan sana bu ilişki iyi gelecek arkadaşım. Yani e, diğer e, geri dönüşlülerin haricinde yeni ilişkilerin daha e, iyi, daha temiz olduğunu düşünüyorum. Ne de olsa temiz enerjiler, yeni enerjiler. Sevgili boğalar, hmm, bazı e, bayan sevgili boğalara söyleyeceğim şu: bir gelinlik e, düşüncesi, bir e, evlilik, nikah düşüncesi varmış. Ama bir takım e, sorunlar çıkmış, ertelenmeler olmuş. Ama önünüz açık, yolunuz açık. Sadece bakın boğaların e, bu aralık ayında mottosu olsun bu. Kararlı olun. Kesinlikle kararlı olun. Boğaların bazı konularda son zamanlarda ciddi ciddi hırs yapmış olduğunu görüyorum. Yani bir şeyleri başarmak, bir şeyleri kapatmak, bir şeyleri bitirmek, bir şeylere başlamak. Artık konunuz neyse arkadaşlar ama e, ciddi bir e, hırs yapmış olduğunuzu görüyorum burada. İnşallah da böyle gidersiniz.
Sevgili boğalar, bakın beşli bir vakit, beş rakamı çıkmış. Tertemiz kocaman bir beş rakamı. Yani e, aralığın beşli bir vaktinde, beşi, on beşi, yirmi beşi gibi düşünüyoruz bunları, biliyorsunuz. Ha, beş gün, beş hafta da olabilir. Ama beş ay olmaz yani, o kadar uzun bir zaman değil. Bir kere onu söyleyeyim. Ee, bir şey var, bir e, kısmet, bir anahtar çıkmış. Yani şimdi anahtar alacağınız bir e, malın, mülkün anahtarı da olabilir. Bir e, uzun zamandır çözemediğiniz bir konunun çözümü de olabilir. İkisinden de biri olabilir anahtar. Anahtar hem çözüm demektir hem de e, anahtar olarak geçebilir biliyorsunuz. Ama lütfen çok rica ediyorum sevgili boğalar, nazar dualarımı okursunuz, bir şeyler okuyun gerçekten. Yani dört kere boğaların falını çekmeye çalıştım. Bu beşinci ve gözlerim kapanıyor. Öyle bir ağırlık var falınızda. Yani çok gerçekten zorlanıyorum. Yani çok enderdir bu kadar. Yani aslında bakın o kadar aydınlık ki falınız. Yani bakın görebiliyor musunuz? Falınız gayet aydınlık ve güzel bir fal. Kısmetler, şanslar gerçekten çok güzel. Ama bir ağırlık var falda. Yani bu da sizin üzerinizdeki bir takım e, birikmiş negatif etkileri e, anlatıyor bana. Arkadaşlar burada bir bebek var. Kız bebek. Bebek kız. E, ya kız bir bebek haberi ya da bebek beklemeyenler için kız bebek e, müjdeli bir haberdir. Çok güzel müjdeli bir haber de alabilirsiniz. Bir kız bebek haberi de alabilirsiniz. Sizin ya da bir yakınınızın, sevdiğiniz birinin, bilemiyorum ama çok böyle e, mutlulukla karşılanacak bir haber bu. Sevgili boğalar, bakın o kadar böyle etrafınızda, ya mesela atıyorum adınız Ayşe, Fatma, Zeynep neyse. Yani öyle bir şey var ki, intiba var ki ya o halleder, işte Ayşe yapar, Fatma yapar, Zeynep yapar ya da Ali yapar, Ahmet yapar gibi. İşte böyle bir etrafınızda böyle bir şey var ama iki kişi var arkadaşlar, bakın burada. İki kişi. Bu iki kişi sizin evinize girip çıkan, yakınınızda olan e, insanlar ve bu aa, şurada bir on beş rakamı gördüm. Bu on beş, bakın. Ayın on beşine çok dikkat edin. Çok güzel bir haber alabilirsiniz ayın on beşinde. Sizin böyle e, faydanıza olacak bir şey. Neyse, dönüyorum o iki kişiye. Bu iki kişi e, arkadaşlar size ciddi negatif etkiler yapıyorlar. Yani bu bir bakış da olabilir. Bir sözle sizi aşağı çekiyor olabilirler. Yani negatif etki dediğim zaman e, hemen böyle işte büyü müyü gibi böyle bir şeyler gelmesin aklınıza. Her şey büyüye bağlı, bilmem şeye bağlı bir negatif etki değildir. Ama bir kıskançlık var arkadaşlar etrafınızdaki bazı kişilerde. Yani ciddi bir kıskançlık, ciddi bir çekememezlik söz konusu burada. Hatta bu iki kişi belki de sözüne, lafına çok güvendiğiniz, <clears throat> belki de e, partnerinizle aranızda olan bir sorunda sizin çözüme e, ulaşmanıza yardımcı olmaya çalışıyor gibi gözükebilir. <clears throat> Ama değil arkadaşlar. Yani işle ilgili de olabilir. Bakın bu iş yerinizden iki kişi de olabilir. Yani bir öğrenciyseniz mesela okulunuzda, bölümünüzde <clears throat> birileri olabilir. Ama bu iki kişi böyle bir e, haset var ya bunların içinde. Yani ciddi bir kıskançlık, ciddi bir haset var. Belki de bu iki kişinin biraz etkisi, kötü etkisi var sizde. Bazı boğa burçları var. Hmm. Biraz böyle sıkıntılı bir ilişkiden çıkmışlar. Kötü bir ilişkiden çıkmışlar. Biraz yıpratıcı bir ilişki. Yani arkadaşlar böyle ciddi kararsızlıklar görüyorum ya. Ay şu beş rakamı her yerde var. Yalnız devenin altında da var. on beş rakamı var şurada. Şu beşli vakitlere aman diyorum dikkat edin bakalım ne olacak. Hatta ben sizin yerinizde olsam böyle bir dilek de dilerim. Yani beşli vakitlerde ne bileyim e, oturun böyle bir dua edin, bir dilek dileyin. Böyle bir auranız değişsin. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Etrafınızda seveniniz olduğu kadar çekemeyeniniz de çok. Bakın birisi var burada. Bu kişi sizden bir, bir beklenti içerisinde bir şey istiyor. Yani Ee, bilmiyorum ne istiyor. Bir eşya istiyor olabilir. Borç para istiyor olabilir. Ya da onun ona kefil olmanızı istiyor olabilir. Ne bileyim bir şeyine şahitlik yapmanızı istiyor olabilir vesaire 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 türetebiliriz konuyu. Ama ya bu kişi sizden ne istiyorsa, yani son zamanlarda sizden böyle önemli bir şey isteyen birisi olursa arkadaşlar, sizin için mesela işte atıyorum ufak bir meblağ bir şey ister. Sizin için çok önemli değildir mesela ama vermeyin. Yani şu dönem vermeyin, gerçekten vermeyin. Sanki böyle e, hani iyilikten maraz doğar şeklinde e, bir şey karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle de bir şey var. Ee, hani biraz önce dedim ya bir e, mahkeme gibi bir şey var burada. Bu mahkeme biraz e, bana bazı kişiler için miras falan gibi bir şey olabilir gibi geldi. Ya da e, boşanma davası da olabilir. Çünkü bir bağ var, kan bağı gibi bir şey var. Yani burada bir paylaşım var. Ya bu bir miras mal paylaşımıdır ya da e, boşanma davasıdır ve çocukların e, velayetiyle ilgili falan bir paylaşımdır. Yani bir bağ var arada çünkü. Sevgili boğalar, bakın aralığın nasıl diyeyim size? Aralığın e, ilk on gününde ya böyle e, çok da böyle ne bileyim riske girmeyin ya da e, çok da böyle bir şey yapmayın. Sizi bazı tartışmaların içine çekmeye çalışan insanlar da olacak. Sizi tahrik etmeye çalışan insanlar da olacak. E, size tavsiyem özellikle aralığın onuna kadar kesinlikle ve kesinlikle yani hiçbir tartışmanın içine yer almayın. Hiç kimsenin sizi bir yere çekmesine izin vermeyin. Bir şeyin içine çekmesine izin vermeyin. Bir tartışma ortamının içine girmeyin. Yani tahriklere kapılmayın. Yani he deyin geçin ya, he deyin geçin yani. Çünkü gerçekten sevgili boğalar şu on günü bu şekilde sabırlı bir şekilde, zaten boğa şu an kazanmaya başlıyor. Neyden kazanmaya başlıyor? Sabrından dolayı kazanmaya başlıyor. Artık o sabrının e, ödüllerini almaya başladığı bir zaman dilimi gelmiş boğaların. Ve ödüllerini de alıyorsunuz. Sadece şu ilk on gün gerçekten biraz temkinli hareket edin. Biraz dikkat edin. Yani böyle her şey yoluna girmeye başlayacak arkadaşlar hayatınızda. Çok da güzel fırsatlar, çok da güzel böyle istediğiniz gibi gelişecek olaylar var. Ama dediğim gibi şu ilk on gün biraz dikkat edin.
Bakın çok güzel size destek olan dostlarınız var. Etrafınızda, ailenizden insanlar var gibi. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Etrafınızda gerçekten sizi çok seven ve değer veren, sizin yanınızda olduğunu hissettiren insanlar var. Hani böyle dağ gibi sırtımı yaslayabileceğim insan deriz ya, öyle insanlar var. Yani o yüzden ne bileyim bu ıı, ilk on gün çok iyi tanıdığınızı düşündüğünüz bir insan dahi olsa yine de, yani yine de bir şey bırakıyorum orada. Yine de laflarını, sözlerini dinleyin ama ya boğaların bir kere bu aralık ayında yapması gereken şey bir, sakin kalmak, içindeki sese güvenmek. İki, içindeki sese güvenmek. Yani içinize sinmeyen hiçbir şeyin içinde yer almayın. Sizi kızdıran, sinirlendiren, öfkelendiren hiçbir şeye e, hemen tepki vermeyin. Bekleyin. Biraz bekleyin. Yani şu aralığın ilk e, on günü içerisinde hiç kimsenin sizi bir şeyin içine çekmesine izin vermeyin. Vallahi hiç sıkıntı, üzüntü yapmanıza da gerek yok sevgili boğalar. Yani gerçekten çok e, güzel bir aralık ayı olacak sizler için. Ama dediğim gibi uyarıları da ne yapıyoruz? Dikkate alıyoruz arkadaşlar. Vallahi sabrınızın ödüllerini alıyorsunuz sevgili boğalar. Hmm, uzakta birinden de bir haber var, bir erkekten. Evet. Ya hmm, arkadaşlar bakın şu dönem eğer bir işe kalkışıyorsanız ya da bir birlikteliğe kalkışıyorsanız pek paylaşmayın. Çünkü ya çekemeyen, kıskanan insanlar var. Önünüze engel çıkartabilir. Ne bileyim ya da gidip sizinle ilgili sizin ona anlattığınız bir şey gidip de diğer tarafa ya da başkalarına bambaşka bir şekilde anlatabilir, aktarabilir ve sizi e, yanlış tanıtabilir. Yanlış anlamalarına neden olabilirler. O yüzden şu dönem e, kimseye pek de böyle bir şeyinizi anlatmasanız e, daha iyi olur. Çünkü bakın sizi gerçekten böyle ciddi ciddi tahrik etmeye çalışacaklar.
Hmm. Boğalar biraz kıskançtır da. E, sizden ya da eşinizden ya da partnerinizden kaynaklı kıskançlıkla ilgili biraz böyle e, sıkıntılı, tartışmalı durumlarda oluşabilir ve bu gerçekten çok can sıkıcı şeylere yol açabilir arkadaşlar. O yüzden e, bu kıskançlık falan gibi şeylere de çok böyle e, kendinizde varsa biraz törpüleyin. Karşı taraf yapıyorsa da çok e, duymayın derim. Yani he deyin geçin bakın bu ay bazı şeylere, özellikle ilk on gün, tekrar ediyorum. Bakın hani fincanda bir sürü yerde beş, on beş, beş, on beş falan çıktı ya. Ayın e, bu on beşindeki şeyden sonra bu bir güzel bir enerji. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu on beşinden sonra her şeyi böyle avucunuzun içine alıyorsunuz sevgili boğalar. İstediğiniz ne? İlişki mi? E, iş mi? Kariyerinizde bir değişiklik mi? Başka bir şey mi? Neyse ne. İstediğiniz şeyi kararlı bir şekilde artık avucunuzun içine alabilirsiniz. Ayın on beşinden itibaren. Ama dediğim gibi asla ve asla tahriklere gelmeyin. Gaza dolduruşa gelmeyin. Herkese de her böyle yapmak istediğinizi, düşündüğünüzü anlatmayın. Evet sevgili boğaların Aralık ayı falı da şimdilik bu kadar. Ay çok şükür bugün bitirdik falı. <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada sevgili boğalar, sizlere de söylüyorum. İkizler Burcu'ndaki dolunayın etkilerini mutlaka ama mutlaka dinleyin arkadaşlar. Etkileri uzun bir süre sürecek çünkü. Ee, orada da çok önemli bütün burçları ilgilendiren e, tiyolarımız, detaylarımız var. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.